Aha. Selamun aleyküm. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın, hoş geldin.
Lohman yığmışsın buraya.
Aynen lohmanlar 10 numara.
Kaça veriyorsun bunları?
250 lira. 250.
250. Yumurtluyorlar mı?
O, bak yumurtalar karşıda.
Nerede? Oo, dur yakından çekeyim onu.
Tezgahın üstünde her yerde var.
Yakından çekeyim, yakından. Bu çift sarılı mı ya?
Çift sarılı, evet.
Baksana şunun büyüklüğüne.
Evet.
Maşallah. Aman aman. Tamam, sakin sakin, boş ver. Ah. Abi ördekleri kaça veriyorsunuz?
Ördekler ne kadar be? Ördekler mi?
Aha.
50 lira.
50 lira. Diğer civcivler?
Diğerler 30 lira.
Onlar 30. Ördekler 50. Civcivler 30 lira arkadaşlar. Güzel.
250 abi, hangini beğenirsen alabilirsin.
Selamun aleyküm. Abi ne azıcık bir şey getirmişsin ya. Bitirdin mi?
Abi hava yağıyor bugün. Hava sıkıntı.
Bunlar 250 mi dedin sen?
250 he.
Horozlara. Ha, bunlar da mı 250?
Aynı 250 bunlar.
Oh, değiştirmiyor ne?
Aynı.
Ördek?
Ördekler 350.
Ha, onlara da 250 demedi. Civcivlere ne diyorsun?
Civcivler 20 lira.
20 lira. Ay ay güzel. Karışık mı bunlar? Ne bunlar?
Karışık karışık.
Köy yok mu? Bunlar herhalde şey etçiler.
Köy yok. Evet.
Ha, yumurtası da burada bak.
Yok, yumurta yumurta. Bunlar sence?
Sen de bunlar çıkma mı? Kaç aylık bunlar?
Yok yok. Bunlar bir yaşında.
Bir yaşında. Yumurtluyorlar ha. Onlara kaç diyor?
Yumurta 300 300.
Onlar da mı 200? 300.
Bunlar 300.
İyi. Güneş bir açsın da ısıtsın ya. Donduk. İyi hadi kolay gelsin. Ördek var ha. Bu sefer bayağı ördek gelmiş ya pazara. Bak kaz yavrular. Anam bunlar kaçmış. Nerede bunun adamı? Bunlar kaçmış. Gir lan içeriye. Gir. İçeri gir eşşoğlu eşek. Gidişe bak, gidişe gidişe. <laughs> Allah'ım yarabbim şunların tatlılığına bak. At at. Heh. Bak Sussex'ler var. Burası Sussex var ha. Birisi Sussex sormuştu ya. Yumurta. Oh, bu yumurta nasıl bir şey ya? <laughs> Bunu tavuk nasıl çıkardı? <laughs> O ince olsun. Şuna bak. İyi.
Mermi gibi.
Abi 450 400 olur.
Maşallah.
Hepsi yumurtada hayvanlar.
400 lira tavuklar. Susekler de aynı mı?
Yok, 80 650.
650. Yanlış duymadım değil mi? 650 dedim. Ördekler mi ördekler? Daha yeni açılıyor ya yağmurdan dolayı. Hadi kolay gelsin ustam. Bizim şeyci geldi mi ya? Koşin. Ha orada. Geleceğim geleceğim. Halledeyim, dönüşte halledeceğim. YouTube seni bekliyor. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Ha getirmişsin civciv.
Civciv getirdik bu sefer.
Başka civciv de mi var burada, ne o?
Şey, astrologlar da var.
Astrolog değil mi?
Evet.
İriliğinden belli, öbürleri küçük kaldı yanında.
Aynen aynen. Paçasızlar onlar, astrolog.
Kaç günlük abi bunları?
İşte tam bir aylık diyelim yani.
Bir aylık.
Yani
Astroplara ne diyorsun abi fiyat olarak?
600 liradan veririm ama 500 liradan olur.
Bunlar horoz değil mi? 500 lira. Koşin horozu. Civcivlere ne diyorsun abi?
Civcivler yine 30, 130.
Hepsi aynı mı?
Astroplara ne kadar dedin abi?
Aynen aynen. He?
130.
Astroplara kaç diyorsun?
100 lira diyorum astrologlara.
Astrologlar 100 lira, koşunlar 130 lira.
Ha şu büyüklere diyorsun.
Evet, o siyahlar. Siyahların hepsi astrolog.
Ayrımını yapabildin mi abi?
Ne gibi?
Tavuk, horoz ayrımını.
Yok, onu şey yapamadım daha şu an.
Şu biri horoz, öbürü tavuk belli zaten.
Bak şöyle alayım.
İbiği çıkmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Alabilir miyim?
Tabii tabii alabiliriz abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha bak bu tavuk. Bu tavuk.
Şimdi sen tavuk diyorsun arkadaşlar, o horozlar.
Yok ya. Ha bu horoz bak bak. İbiği hemen çıkıyor zaten belli.
Evet işte yani daha biraz daha ben şimdi ezbere bir şey söyleyemiyorum.
O sen de benim gibisin ya. <laughs> Seçim seçemedim.
Yani yalan söylemenin bir şeyi yok. Yani kesin bir şey olsa tamam horoz derim.
Öyle öyle.
Bazen hemen belli ediyorlar da.
İbi hemen çıkartıyor. Kuyruğu uzuyor hemen.
Bunlar Alman astroloğu yani öyle söyleyeyim yani.
Maşallah.
Ha.
Siyah astrolog.
Evet. Ha.
Abi astrolog, rır, red, instant red.
Ben de ondan seviyorum.
Onlar tavukların atası yani.
Evet.
Tavuklar oradan.
Türeme yani.
Evet abi.
Bizim atakslar nereden türedi?
Ataksa çiftleştire çiftleştire.
Böyle vahşi hayvan olmaz ya.
O şey ama Ataksar'da da horoz yokmuş herhalde.
Gelene gidene tokat çakıyor.
Hep tavuk.
Var ya, çok nadir çıkıyor ama.
He, nadir çıkıyor.
Nadir çıkıyor aynen.
He.
Bu mavici herhalde. Abicim kolay gelsin. Bu yakışıklıya kaç diyorsun? 500. Ha, burada da şeyler var. Tüylere baksana, kıvrık kıvrık.
Çok güzel. Güzel.
Ya Serkan hep güzel getiriyor zaten, o ayrı.
Niye hayvan gibi?
Abi şurada bir şey söylemek istiyorum.
O güzel.
Abi bak şu kullandığı şu malzemeye bakar mısın? Sadece şunu söyleyeyim. İşi bilen birisi.
Mühendis hemen bak neyi dikkatini çekiyor. Ben tavuğa bakarım, o yere bakıyor, görüyor musun?
Abi bu şu pirinç kavuzu. Bu kabukları.
Kabukları.
Bunu altında kullanıyor. Birebir nemi çekiyor abi.
Ne?
Dışkısını çekiyor, amonya azaltıyor. Hayvanlar rahat yaşam sürüyor abi.
Ne biliyor. Ben sadece geliyorum çekiyorum, tavuk mu tavuk, tamam fiyat ne etti. Adam nereye bakıyor.
Gözün kapalı bak, gözün kapalı al. Niye? Hayvanı güzel bakın bak. Hayvan bakımlı. Bakımlı ve abi altını güzel tutuyor bak.
Bak bunda da aynısı var, onda da aynısı var.
Şu abininkisi de aynı.
Aynen, buna hiç dikkat etmedim ha.
Aynı mı çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Güzel güzel. Kaça diyorsun bunları sen?
İspençler
3,5 takımı.
3 artı 1.
Ha, 3 artı 1.
Çeltik havuzu diyorlar.
Bu ne?
O ters kuyruk cüce koçlar.
Bu acayip bir şey bu.
Değişik.
Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah.
Buna ne diyorsun? Ona da 500. Çok değişik bir şey ya. Tüylere bak. Arkaya doğru gidiyor. İyi kolay gelsin Serkan. Sağ olasın. Bu boş. Hint var. Selamun aleyküm. Bak bak. Hint çizme. Bak bunda da aynı şekilde. Maşallah. Ne kadar bunların fiyatları?
Takımına göre değişiyor rengine göre.
Şunlar ne kadar?
Takımı 500.
Dur geleceğim bir dur. Küfür etmezsen gelirim. Küfür etme.
Takımı 500.
<laughs> Takımı 500. Bunlar ne şeyi? Bıldırcını?
Çin.
Çin. Bunlar daha büyümüyor mu? Bu kadar mı?
Yok o kadar. Evet.
Bunların yumurtası ne kadar olur ya?
Küçük oluyor.
Kaç lira bunlar?
300 çifti.
300 çifti. Bu krallara ne diyorsun? Horozlara morozlara?
2000 lira çifti.
2000 lira çifti maşallah. Bıldırcınlar.
Abi jumbo bu.
Jumbo mu bu?
Hayvanı bak zaten bakınca alınıyor.
Ha, yumurtası burada.
Tertemiz hayvanı var. Bu da güzel abi. Abi buradan da alınır.
Bunlar kesilip yiyebiliyor mu?
Abi kesilip yemek zaten üzerine bu.
Jumbo öyle oluyor.
Kes ye, yumurtasından da faydalan.
Yumurta renkleri aynı.
Maşallah.
Aynı yumurta renkleri. Renkleri anlayamaz.
Baksana abi tertemiz.
Adamın sakallarına baksana Ali Kemal. Adamın sakallarına bak.
Onlar dünya, Serama dünyanın en küçük tavuğu. Tavuğu işte horoz tavuk. Tut yenge bir şey olmaz tut ya.
Güvercin güvercin.
Al tut. Sevmesi bedava parası mı?
Şunlara baksana.
Video çekim bedava, sevmesi bedava.
Ben senden numara alacağım, sen merak etme. Bıldırcınlar senin mi? Ha onun. Bunlar ne?
Aragones onlar.
Bak kuyruğu yok. Geçen demiştin bana. Kaç liraydı bu?
Küpelere bak.
Aragones.
Çek küpelerini, Aragones bunlar.
Çekiyorum diyorum. Kaça diyorsun sen bunu?
Bunlar Peru, ana vatanı Peru bunlar.
Mavi mavi yumurta yapıyor.
Tavuk mu horoz mu?
Bu horoz tavuk bu.
Horoz. Şu mu tavuk?
Abi bu da mavi yumurta yapıyor.
Bunlar ana vatanı Peru'dur bunlar.
Haydi. Bu paçalılar ne? Şimdi sesim duyulmasın diye rezil olacağım. Bunları ne diyorduk? İspenç miydi, Serama mıydı?
Bunlar abi soralım cinsleri.
Paçalı.
Abi cinsi nedir bunların?
Abi İspenç miydi, Serama mıydı?
İspenç. İspenç.
İspenç. Kaç diyorsun? Takım mı bunlar?
Takım.
3 artı 2 artı 1.
2 artı 1.
Kaça diyorsun?
3000 lira abi.
3000 lira.
Yumurtlar durumda tavukları.
Seramayı abi paça sebebiyle.
Aynen aynen.
Ana İspenç paça. Paçadan yakın.
Aynen. Bunlar kaç aylık abi?
Abi etnik var aralarında yumurta yerinden kalkmaz bu.
Aa bu etlik o ne öyle be?
Yerinden kalkmaz bak.
Kaç kilo geliyor?
5'in üzerindedir.
Ona kaç diyorsun?
350.
350.
250'likler var.
Allah, bunlar hep etlik değil mi?
Yumurta tavukları 150.
Ha şu şeyler, ligorinler. Onlar 150.
Hepsi yumurtlar durumda.
Anam kaz yavrularım var orada.
Kaz yavruları.
Ona kaç diyorsun abi?
Kaz yavruları ne kadar?
Anam anaları yanında tıslar bu ya. Kaç diyorsun buna?
Yavruları 500, annesi 800.
Toptan olursa.
Toptan 7,
Yavruları 500, anası 800.
4300.
4300'e geliyor. Maşallah çok güzeller. Onlar senin mi? Onları da çekelim. Ne bunlar şimdi?
Bunlar güvercin.
Ne cinsini biliyor musun?
Posta gibi.
Pasta. Kaça diyorsun bunları?
Bunlar ikisini 200.
İkisine 200. Alttakiler ne?
Bunlar civciv 100 liradan.
Kaç lira bunlar?
Tanesi 100 lira.
100. Bu boş. İyi, teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Bu da sat.
Onun içinde bir şey var mı?
Yok, boş.
Ha boş o, boş. Ha kafesi satıyor. Ha, tamam. İyi hadi kolay gelsin. Kedi getirmişsin. Kaça veriyorsun bunu? 500. Tavuk? 700. Tavuk daha pahalı. İki tane var elinde. Bir tane, niye iki tane getirdin?
Ne yapayım abi?
Oo, getir burayı doldursana. Yok mu elinde?
Var da abi. Bunları çıkartmam lazım.
He, fazlalıkları atıyor değil mi? İyi hadi kolay gelsin. Kolay gelsin abicim. Yumurtaları da çekelim.
Kırmasınlar ha.
Yumurtladı mı yine? Tam dibinde yumurta var. Adapazarı süt mısır yemli. Abi kaça satıyor bunları? 154 tane 500. Yumurtluyorlar mı?
Patır patır makine gibi.
Gördüğümüz gibi elinde hemen koydu oraya da.
Aha bir tane daha he.
Çıktı bir tane. Melemeni hazırla, domates getiriyor.
Ne yapıyorsun? Sağ ol, nasılsın?
Hadi kolay gelsin abi. Oo bak bu da Brahma'yı görüyor musun?
Muazzam.
Ya kalite gösteriyor kendini ya. Brahma'nın güzelliğine baksana. Bak yerde daha oturduğu halde böyle gözüküyor. Bir de ayağa kalksa kaç lira. Abi senin mi bunlar? Kimin? Şunun güzelliğine baksana ya. Seninkiler civciv mi?
Evet.
Ne civcivleri bunlar?
Köy civcivi var, ziraat civcivi var.
Ziraat dediğin etlik mi?
Etlik var.
Kaç lira bunlar herhalde?
Evet.
Kaç günlük bunlar, daha küçük ya?
Bugün ikinci günleri.
Ay maşallah iyi dayanıyorlar o kadar.
Evet. Bakıyoruz abi.
Kaça veriyorsun onları?
20 lira.
20 lira. Bunlar ne?
Ziraat yumurtalık.
Yumurtalık. Ataks mı ne bu?
Değil, Ankara çizgisi. Cırcırlı olacak.
Ha şey, Plymouth.
He.
Onu kaç diyor?
30 lira.
30 lira. Açmayalım, hayvanlar üşümesin. Bunlar ne? Bak Türkan var bir tane.
Evet.
Kaç diyor bunlara?
Türkanlar 50 lira.
50 lira. Diğerleri? Brahma mı? Allah Allah. Nerede o Brahma?
İçeride özel mi saklıyorsun onu?
Soluk alacağım da.
Ha, sustular birdenbire. Allah Allah. Geleceğim dur. Bekle.
Benim civcivleri çekersin.
Ha, aldın değil mi?
Ha, aldım aldım. Arabada duruyor.
İyi iyi güzel.
Giderken alacağım.
Güzel maşallah. Kardeşim kolay gelsin. Arda. Şöyle gidip geleceğiz. Tamam. Selamünaleyküm dayım. Bu iri yapılı olan ne ya? Abim sen mi satıyorsun? Kaç lira bunlar?
Hangisi?
Tavuk horoz.
Orada
Ben de bilmiyorum. Kaça veriyorsun bunları?
Lan!
Onlar da onun herhalde. Ustam kaç lira diyorsun bu tavuklara? Kaç? 4'er 100. Ördeğe kaç diyorsun? Satılık değil. Ha. Bak mısır yediriyor, besliyor. Görüyor musun? Karışık. Bunun cinsi ne ya? Bu değişik bir tavuk. Ligorin. Allah Allah. Ligorin horozu neresin lan? Ay maşallah. Ay maşallah. Güzeller. Hacım selamun aleyküm. Abi karışık karışık koymuşsun maşallah. Kaça satıyorsun bunları?
Çekiyor çekiyor, icraat yok.
Ne yapalım, numara verdin mi bana hiç?
600'e var, 650, 500.
500 600 değişik.
150 lira.
Bunlar 150. Ver bakayım bana numaranı sen.
0539 373 47 68.
539 373 47 68. Arkadaşlar bak abim bana şikayet etti. Çekin çekin icraat yok diyor. Numara vermedi. Aha numara aldım. Gerisi sizde.
Tamam sağ ol.
Gönderiyor mu sağa sola?
Yok, hiçbir yere gönderme.
Sakarya etrafı.
Hiç gönderme.
Gel buradan al diyorsun. He, tamam. Tamam o zaman abi. Hadi hayırlı işler sana.
Ben bıktım telefonlarımı artık 850 arıyorlar orada hep meşgul atıyorum.
Aa, o 850'lere bakma, onlar tuzak.
Meşgul atıyorum. Hiç dışarı vermiyorum.
850'lere bak, onlar hep tuzak işi.
Tavuklar kaç hepsini verirsem uygun veririm.
Görüyor. Anam köpek. Köpek var la orada.
Kaç para köpek sen?
Selamun aleyküm. O da şey yapıyor. Lan bunlar fino ya. Hani şunun yatışına bak. Garip garip bakıyor ya.
Abi köpekler ne kadar fiyatı?
Garip garip bakıyor köpekler ya.
Bunun cinsi nedir abi?
Fino bunlar.
Fino mu? Tavuk bekleyebilir mi bunlar?
Şunun güzeli.
Nasıl?
Tavuk bekleyebilirler.
Bekler. Bunun olduğu yere insan bile giremez.
Bu niye böyle bakıyor? Nasıl bakıyor sen? Garip garip bakıyor. Anam ya. Kıyamam ona şimdi.
Dişi.
Senin mi bunlar?
Dişi.
Dişi kısırlaştırılmış.
He?
Evet.
Kızım.
Şu da mı fino?
Evet.
Hepsi.
Bunlar süs köpeği.
Ha süs.
Üşüdüler, birbirine girdiler. İyi kolay gelsin usta. Şimdi şöyle yapalım. Başlar. Bak orada güvercin de var.
Burada aslan parçaları duruyor. Selamünaleyküm. Oo, güvercinleri yığmışsın buraya maşallah. Ne bunlar?
Abi oyun kuşu var, kostüm var.
Kostüm kostüm oyun gücü. Ne kadar fiyatları?
Abi 500, 600.
Mesela şu ne kadar?
Abi onun eşiyle beraber 750 diyorum.
Eşiyle beraber. Ne bunun cinsi?
Limon.
Limon. Şimdi dikkatimi çeken var mı? Şu arkada tepeli var yine. O ne?
Miro. Onlar Miro abi.
Miro. Ne o?
Aha. Eşiyle beraber onlar da 800.
Onlar da 800. Tanesi 400'e geliyor. Ay maşallah şunların güzelliğine bak. Sen bana hemen bir numara söyle.
Ne numarası abi?
Kendi numaranı satmayacağım bunları.
Ha, 539 915 32 55.
539 915 32 55. İsim ne?
Haşim.
Haşim, tamam. Ben şimdi yazacağım bunları. Videoda yayınlayacağım. Reisin Krallığı diye kanal. Oraya girer bakarsın. Tavuklar da senin mi? Ne kadar bunlar?
Tavuklar da bizim abi. Abi tavuklar 400.
Mavici mi bunlar? Neci, mavici mi bu?
O mavici abi.
Kaç lira mavici?
Mavici ne kadar da?
500. Tavuklar 400 mü demiştin? Kaç?
Aynen abi.
400. İnşallah. İyi, hadi hayırlı işler sana. Hinti ayrı tutuyor bak, ayrı seviyor onu, görüyor musun? <laughs> Buna ne diyorsun? 1,5. 1,5. Genç bu daha ya, baksana. Kaç bir yaşında var mı?
Yok abi.
Yok. Yok mu?
10 aylık.
Hafızadan zaten belli olur abi.
Adam bebek gibi seviyor, görüyor musun? <laughs> İyi hadi kolay gelsin. Şöyle de gidelim.
Burada İsmail var.
İsmail Bozok.
Nihayet I am Cemani buldum.
Şöyle söyleyeyim hani ya isim olarak belki bilmiyorum.
<laughs>
Uğur Dede var.
Bunlar ne?
Şey olarak yani.
Amerikan Serama.
Ne?
Amerikan Serama.
Selam Amerikan.
Bir de Malezya'sı var ya bunun. Malezya'sı biraz daha dik durur.
Kaç lira bunlar?
1200 lira takım.
Mümkün. Bu ne?
Dongtao, ejderha tavuğu diye geçer.
Ejderha. Kaç oldu?
1500.
Texas'ta?
Texas bıldırcını erkekler kaldı onlarda da.
Erkek hepsi. Kaç lira?
120 diyorduk da erkekleri 100 liradan vereceğiz.
Ördekler senin mi?
Yok bakalım.
Abimin he. Oy be. Burada şeyden Cemani'den başka ne var?
İsmeç var, koçum var.
İsmail Koşin.
Samet abi USA'in kaç şu an? Benim 800'lerde ya. Ben çok yoğun bunun gibi video çekemiyorum.
Ben